Bugün Fenerbahçe'deki teknik direktör gündemini konuşacağız. Medyada çıkan isimler üzerinden değerlendirme yapacağız ve onlar hakkında sizlere bilgi vereceğiz güvenilir kaynaklarımızdan. Evet, istiyorsan abi direkt başlayalım. Bildiğin gibi son günlerde özellikle alınan kötü sonuçlardan sonra yönetim değişikliği de olmasıyla Fenerbahçe'de medyada özellikle bir teknik direktör değişikliği dillendirilmeye başladı. Biz de bununla alakalı çok fazla bilgi kirliliği var. Sizler için doğru bilgileri derledik ve ilk olarak abi istersen Aykut Kocaman ismiyle başlayalım ve bu konuda detayları senden öğrenelim.
Şimdi öncelikle Eren, küçücük bir kaseti geriye saracağım. İlk başta alınan kötü sonuçlarla birlikte Tedesco'nun ilk geldiği zamandan bahsediyorum. Alanya maçından falan yani. Trabzon'dan sonra. Takımın Mourinho futbolundan kurtulmaya çalıştığına dair bir bilgi gelmişti bana. Yani içerideki mazeret bu yöndeydi diyeyim. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Sonrasında takımda bir özgüven eksikliği oldu. Futbolcuların özgüvensiz oynadığına dair bir bilgi vardı ki bu bence doğru bir eleştiri bu arada. Çünkü Mourinho'nun oynattığı futbolda özgüvenli bir futbolcuya yer yoktu yani. Sorumluluk alan futbolcu yoktu diyeyim. Ve bu bilgilerden sonra da konunun aslında Tedesco olmadığını, tıpkı Beşiktaş'ın yakın tarihte geçmiş senelerde yaşadığı hoca yeme problemi gibi Fenerbahçe'nin de futbolcu grubunun bir problem yarattığı ortada. Ve bunun çözümü için de şu an Tedesco istediği kadar iyi hoca olsun devam edilemeyeceği hem düşünülüyor ve bunun çözümü olarak da camianın kıymetini bilen, bu işe el atıp tabiri yerindeyse neşter vuracak bir isim lazım diye Aykut Kocaman ismi gündemde. Bana gelen bilgi de ki gayet mantıklı. Aykut Kocaman'ın şu an en önde isim oldu Türk Hoca anlamında ki niye mantıklı diyorum. Başkan Ali Koç olsa nasıl İsmail Kartalcıysa Ali Koç, Saadettin Saran'ın da Aykut Kocaman'cı olduğunu kendi açıklamalarından zaten biliyoruz. Biliyorsun herhalde. Dolayısıyla Aykut Kocaman ismi şu an ön planda. İkinci planda İsmail Hoca ama muhtemelen Aykut Kocaman bu görev hazır olduğu için düşünüldüğü takdirde imzalanacaktır. Valla Aykut Kocaman'la ilgili eğer bana hani futbol anlamında onda bunda hakkında düşüncelerimi soruyorsan Fenerbahçe'nin keyif alacağı bir süreç olacağını düşünmüyorum. Oynanan futbolu izlemekten keyif alacağı bir süreç olduğunu düşünmüyorum. Fakat Aykut Kocaman'ı yorumladığımız ve eleştirdiğimiz süre zarfının da çok eskilere dayandığını izleyicilere hatırlatmak isterim. Sonuçta 1-2 sene önce oynattığı futbol üzerinden yorum yaptığımız bir Aykut Kocaman yok. Kaç sene öncesinin sürecinden bahsediyoruz. İşte klasik bir eleştiri var ya, çift altı ile oynuyor, defansif oynuyor gibi. Defansif oynamak ve bu benzeri şeyleri tabii ki ben dediğim gibi eleştirmeyeceğim ama Aykut Hoca'nın çok sabırlı bir futbol oynattığı, yan paslar üzerinden çok ilerlediği, yetenekli futbolcuların bireysel iş çözmesinden ziyade plan üzerinden taktiksel anlamda bir hücum organizasyonlarına odaklanmayı tercih ettiği aşikar. Ve bu konularda da ben Aykut Hoca'nın yetenekli oyuncuların bireysel bir şeyler yapmasından rahatsız olduğunu, plan dışına çıkmasından rahatsız olduğunu düşündüğüm için yetenekli oyuncuları biraz yediğini düşünüyorum. Bu benim şahsi fikrim. Örneğin Valbuena gibi. Mesela Atıf Hoca için Valbuena'dan çok daha önemliydi. Çünkü Atıf takım oyununa daha fazla önem veren, pas yapan, Bireysel bir şeyler denemekten ziyade takım oynamaya çalışan biriyken Valbuena daha bireysel becerisiyle bir şeyler oluşturup daha sonra servis etmeye çalışan bir oyuncu olduğundan hocanın tercihleri bu yönde. Tabii bunun defansa yardım etme, etmeme, geriye koşma, koşmama gibi, koşu mesafesi gibi Aykut Hoca'nın dikkat ettiği farklı detaylar da var. Kısacası şöyle söyleyeyim daha fazla uzatmadan. Aykut Kocaman Fenerbahçe'nin içinde bulunduğu pis, kaotik durumdan kurtulması için ismen doğru bir figür olsa da hocalık anlamında Fenerbahçe'yi ne kadar tatmin eder şüpheliyim. Ama bu içinde bulunduğu süreçten çıkmak için de evet, Fenerbahçe ruhunu bilen, bu işi halledebilecek bazı isimlere ihtiyaç var. Ki ben bu konuyla ilgili en doğru hamlenin de teknik direktörün Aykut Kocaman ya da İsmail Kartal olmasından da ziyade Volkan Demirel isminin yönetici olarak kulübe gelip o soyunma odasına, o antrenmanların yapıldığı ortamlarda gezinerek herkesin ayağını denk alacağı şekilde oraya ağırlığını koyması olduğunu düşünüyorum.
Evet, bu arada Aykut Hoca'nın aslında şöyle de bir defosu var. 4 yıldır takım çalıştırmıyor.
Güzel. İşte dediğim gibi konuşuyoruz ama neye göre konuşuyoruz?
En son 4 yıl önce çalıştırmış.
Tam olarak onu söylemeye çalıştım yani. Biz yani 1-2 sene önceki Aykut Kocaman'a göre konuşmuyoruz. Zaten kağıt üzerine bakarsan Eren 1,5 puan ortalaması olan bir hocadan bahsediyoruz ama işte buna göre de yorum yapamayız. Çünkü sonuçta bu adam çalıştırdığı takımlar da belli. Anlatabiliyor muyum? Ama son çalıştırdığı takıma bakalım. Başakşehir. Doğruyum değil mi? Bir hata yok.
Evet.
Başakşehir'de ne kadar başarısız bir lig başlangıcı yapıp görevi bıraktığını biliyoruz.
Bu arada sen az önce Atıf ve Valbuena'dan örnek verdin. Gerçi Valbuena kalite olarak yüksek bir oyuncu ama izleyicilerimiz küçümsemesin bu oyuncuları. Yani o dönemde takımın yıldız oyuncuları olabilecek isimlerden de kadro kalitesi bakımından.
Tabii.
Çünkü bu zamanki kadroya göre çok uzaktı. Neyse, konuyu çok çarpıtmayalım. Direkt bir sonraki konu başlığımıza geçelim abi. Evet, İsmail Kartal konusunda da bilgileri alalım senden.
İsmail Kartal biliyorsun göreve gelmek için can atan bir hocamız zaten. Fakat belli konularda eleştiriliyor ve ben olaya dışarıdan Saadettin Saran'ın şöyle baktığını düşünüyorum. Saadettin Saran birazcık daha liderlik vasfı olan, masaya yumruğunu vurabilecek bir karakter arıyor şu anki süreci çözmek için. Bence İsmail Kartal bu profile uygun bir hoca değil. Saadettin Saran'ın o yüzden Aykut Kocaman'ı tercih etmesini de bu bağlamda baktığım zaman doğru karşılıyorum. İsmail Kartal herhalde ikinci plan. İsmail Kartal'ı çok uzatmaya gerek yok. İkinci planda Aykut Hoca olmazsa düşünülebilir. Düşünülür daha doğrusu yani. Ama bana sorarsan Fenerbahçe'nin çaresi ikisi de değil. Şahsi fikrim.
Evet abi, Devin Özek'e gelelim. Bu konuda da çok fazla medyada doğru olan, yanlış olan haberler çıkıyor. Bu konuda da bilgileri alalım senden.
Evet, medyada zaten haber dönüyor. Bu yeni bir haber değil dediğin gibi ama bana da gelen haber var. Devin Özek gitti gidecek şeklinde bana da gelen haber var. Bununla ilgili görüşme ve toplantı da yapıldı biliyorsun. Zaten şöyle bir futbol aklı olarak getirildi Devin Özek.
Yeni gelen yönetimin futbol aklını neye göre kurguladığı, neyi düşündüğü, neyi amaçladığı, hangi vizyona göre ilerlediğini kendi biliyor. Devin Özek'le de fikirleri uyuşmuyorsa zaten durması mantıklı değil. Bu bence doğal bir karar. Yani bu Devin Özek'e bok atmak için ya da bir şeylerle ilgili Devin Özek'i suçlamak için değil. Devin Özek geldi, belli transferler yaptı. Mourinho'nun oyun anlayışına göre doğru işler yapmıştır. Ali Koç'un vizyonuna göre doğru işler yapmıştır. Bu ayrı bir başlık. Saadettin Saran'a göre yanlış yapmış olabilir. Bilemeyiz. Bence o yüzden bunu çok anormalleştirmek lazım. Ama bence doğru bir karar. Devin Özek çok iyi bir işler yapmış olsa da eğer Saadettin Saran yeni başkan olduğuna göre, yani karar merci olduğuna göre fikirler uyuşmuyorsa yolları ayırması gerekir. Bu basit, net bir konu yani.
Evet, teknik direktör konusunda ben başka bir ismi de ortaya atacağım. Daha henüz herhangi bir görüşme yok bu isimle ama dün seninle de konuşmuştuk. Senin de çok beğendiğin bir isim Emery. Aston Villa'da kötü bir başlangıç yaptı ve şu anda istifa etmeyi düşündüğü yazılıyor. Sence ilerleyen günlerde Fenerbahçe'de bir hoca ayrılığında gündeme gelir mi?
Evet.
Ve gündeme gelirse nasıl bir etkisi olur Fenerbahçe'ye?
Gündeme gelmiş. Bunu biliyoruz. Mourinho'nun gideceği süreçte. Bunu biliyoruz. Biliyorsun ki Ali Koç ya da Devin Özek her kimse deniyor bu süreci. Fakat Aston Villa'nın başkanı asla bırakmıyor. Hatta yanlış bilmiyorsam Emery de onaylıyor Fenerbahçe'ye gelmeyi. Hatırladığım, kendi kaynaklarımdan aldığım değil, medyadan okuduğum bilgi bu. Onu söyleyeyim. Doğrudur yanlıştır, o yüzden net bir şey söyleyemem ama böyle bir haber vardı. O zamanlarda demiştik ah vah keşke olsaymış diye. Şimdi de bence Fenerbahçe düşünüyor mu düşünmüyor mu, var mı yok mu bir haberimiz yok, bir şeyimiz bilmiyoruz ama kesinlikle düşünmeli. Az önce dedim ya İsmail Kartal'la Aykut Kocaman çare değil diye. Ben çarenin şu olduğunu düşünüyorum Eren. Hem hocalığından şüphe etmeyeceğim bir insan olmalı, hem de soyunma odasına girdiği zaman futbolcuların bak bu girdi. Vallahi bu bizi harcar. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Yani şunun olması lazım biraz. İçeri giren adamda şunun biraz olması lazım ki bu oyuncu grubunu hem yönetebilesin, hem de oyuncu grubu seni önemsemeli. Önemsemeli ki bir şeyler için mücadele edeceğine dair onları inandırabil. Fenerbahçe mesela şu an çok erken konuşuluyor. Lige havlu attı, o bu falan. Lige bile havlu atmadı da. Evet, lig çok zor. Kabul ediyorum. Bu artık bu saatten Galatasaray'ı yemen lazım, derbileri kaybetmen lazım ve benzeri ve benzeri. Ama mesela Avrupa Kupası'nda daha hiçbir şey kaybedilmiş değil. Bir maç üzerinden yorum yapılmaz. O yüzden Fenerbahçe'nin bir şeyleri hemen toparlaması lazım. İsmail Kartal geldi diyelim. Yıldız yönetimi becerebilip beceremeyeceği şüpheli. Tadiç ve Dzeko örneği var mesela diyecek kim izleyici. Tadiç ve Dzeko zaten karakterli futbolculardı. İş ahlakları yüksekti. Sahanın içerisinde yapması gerekenleri yapmaya okeylerdi ve liderlik vasıfları vardı. Ön plana çıkıyorlardı. Onlar ayrı konular. Bu farklı bir şey.
Tadic ve Dzeko ile Talisca'yı asla aynı kefeye koyamazsın. Asla yani. Çok farklı bir profilde kafa yapıları var. Talisca'yı yönetmek başka bir olay. İşte Asensio, John Duran. Hani Balotelli minvalinde ilerleyen bir oyuncu şu an. Daha anlatabildim mi demek istediğimi? John Duran'ı yönetmek başka bir şey. Mesela bu konuda Aykut Kocaman'ın İsmail Kartal'dan daha becerikli olabileceğini düşünüyorum. Ama Aykut Kocaman da sahnesinde John Duran'ı kazanmak yerine kapının önüne koyabilir. Geçmişte de öyle yaptığı bildiğimiz şeyler var. Dolayısıyla yani Eren durum karışık. Ama Aykut Kocaman da bir Fenerbahçe efsanesi olsa bile onu da ben belli futbolculara bazı şeylere inandıramayacağını düşünüyorum. Ama orada 4 tane Avrupa Ligi kupası duran, tamam mı? Fransa'da kupaları duran, Aston Villa'da geçen sene Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale çıkmış ve kupayı alan takıma elenmiş ki o da evinde 3-2 yenip ucundan elenmiş bir takımdan bahsediyoruz. Bir hocadan bahsediyoruz Eren. O hoca soyunma odasına girdi mi? Biz Avrupa Ligi kupasını alacağız, hazır mısınız dedi mi? Futbolcuda böyle bir aydınlanma olur. Tüyler diken diken olur. İsmail Hoca, Aykut Hoca girsin söylesin. Aynı şeyi yaşar mısın, aynı hissiyatı?
Yani.
Yaşamazsın. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Bence gayet de mantıklı bir şey söylüyorum. Durum bu yani. Fenerbahçe kesinlikle düşünmeli Unai Emery'i. Saadettin Saran o vizyonlarla geldi ya Conte Monte diye. Mesela Conte de önemli bir isimdi. Bence aynı vizyonu devam ettirip Unai Emery getir. Hiç düşünme. Hiç düşünme yani. Ona 3 vereceğine, 4 vereceğine buna gerçekten 8-10 ver getir. Bir şeylerden kısa kısa çok yıl kaybetti Fenerbahçe. Ben demiyorum ki git John Duran'a şu kadar kiralama parası ver. O da saçmalık bak. Her şey parayı ver düdüğü çal demiyor. Yanlış anlama. Ama başarılı insana verilir ya garantisini. Unai Emery garanti abi. Belli yani. Becerecek bu işi. Avrupa Ligi kupasını hele ki bu sene Avrupa Ligi'nde çok zor takımlar da yok. Göz kırpıyor yani. Ben sana söyleyeyim bak. Hayal ettiğini sana yaşatabilecek çok kıymetli bir durum. Eğer Aston Villa'dan istifa ederse. Çok iyi tesadüf denk geliş yani. Saadettin Saran için. Tam onun geldiği süreçte o istifa ederse. Çok çok iyi yani. Allah resmen hediye yolluyor sana yani. Buyur al kullan diye. Tepmeyeceksin onu.
Bir de Fenerbahçe'nin şu an mevcut kadrosunda Asensio ve Duran gibi daha önce de Aston Villa'da hocayla çalışmış isimler var.
Evet. Ve hepsini de gayet güzel yönettiğini biliyoruz. Asensio'nun kariyerinde Paris Saint-Germain'de düşünülmediği süreçlerde düşüşe geçeceği belki de gidiyor gibi yani futbolculuktan artık yavaş el ayağa çekiliyor gibi düşünürken Aston Villa'da ilk 11 başlatmasa bile kullandığı süre zarflarında neler yaptırttığını ve nasıl verim aldığını biliyoruz.
İyi de skor katkısı almıştı yanlış hatırlamıyorsam belli bir periyotta özellikle. Jhon Duran'ın Jhon Duran olmasını sağlayan hoca olduğunu biliyoruz. Al Nassr'a itelensin diye şişirdiğini onu. Şişirdiğini yani olumsuz anlamda söylemiyorum. Hızlı bir şekilde upgrade edip verim almak anlamında söylüyorum. Biliyoruz bu adam Talisca'yı da yönetir. Onu da yönetir. Archie Brown'u da maksimumuna çıkarır. Ve benzeri ve benzeri Eren. Şöyle yönetilmiyorsa da Talisca ya da işte Talisca'yı Emery geldiğinde ben oynamıyor görürsem de şunu söylerim. Emery oynatmıyorsa demek ki bu adamın oynamaya niyeti yok ya da bu adam bu takıma katkı vermeyecek belli derim. Anlatabiliyor muyum? Ama mesela İsmail Kartal gelirse şunu söylerim. İsmail Hoca Talisca koşmuyor diye oynatmıyor derim. Ben koşmuyor diye oynatılmasını istemiyorum futbolcu Eren. Futbolcu koşmaya ikna edilsin veya koşması için futbolcuya bir şeyler inandırılsın istiyorum. O yüzden Emery doğru profil diyorum.
Evet. Ekleyecek bir şeyin yoksa abi son olarak videoyu kapatalım.
Bana gelen birkaç da küçük bilgi var, onu da söyleyeyim.
Yine. Evet.
Türk Hoca düşünülmesinin sebeplerinden biri Emery'i konuştuk ya. Bu senenin artık Mourinho'nun getirdiği futbolcuların Mourinho gittiği için tripkolik bir havada olmasından ötürü işlerin çok zora bindiği ve bu sene artık kalıcı tek 3-5 aylık ya da bu sene sonuna kadar değil önümüzdeki sene de devam edebilecek şekilde kalıcı bir hoca getirip ki bunu da bir Türk hoca ile sağlamamız daha garanti düşüncesinde olduğu için yönetim bu olayı böyle çözmeyi şimdiden de gelecek senenin planlamalarına başlamayı düşündüğü için bu yolda ilerlediğine dair bilgiler de var. Ve maalesef birkaç kısa zaman içerisinde bazı şeyler çözülüp eğer Fenerbahçe olumlu reaksiyon veremezse de bu sene yavaş yavaş önümüzdeki seneden daha geri planda kalabileceğine ve hafif salın hani salacak gibi iddialı cümle kurmak istemiyorum ama yani oklar biraz daha önümüzdeki seneye döner gibi de duruyormuş yani.
Diyor.
Atmosfer o şekilde.
Evet. Videomuzun sonuna geldik. Bir nebze Fenerbahçe taraftarlarının kafasındaki soru işaretlerini de inşallah aydınlatabilmişizdir. Siz de bilgilerimizden ve yorumlarımızdan memnun kaldıysanız kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Aynı şekilde video like atarsanız da evet.
Aykut Kocaman gelirse hazırlıklı olsunlar. Fenerbahçe'nin vazgeçilmez oyuncusu Sebastian Szymański olacak yine.
Evet.
Hazırlıklı olsunlar şimdiden. <laughs>
Siz de yorumlarda bu arada düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Dediğim gibi like de atarsanız mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.